Gölgelerin içinden gelen Batman. Dayanışma Kütüphanesi. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz nerede, neyde, kimde sorularına cevap verir. Şöyle elinize alsanız. Böyle duracak bu, korkmayın, ısırmıyor.
Ha, ay ne olduğunu anlamadım da.
<laughs> Böyle bak. <laughs> Silin bunu, silin bunu. Kimse görmemeli. Merhaba, ben Sinan Taymin Albayrak. Şu anda böyle çok muazzam bir yerdeyiz yine. Ee, gönüllü öğretmenlerin oluşturduğu, yine gönüllü insanlar burada buluştular ve çocuklara eğitim aksatmadan verme derdiyle bir ünite oluşturdular. Burada hem sinema salonu var, hem kültür aktiviteleri yapılıyor, okumalar var, derslikler yapmışlar burada. Birazdan hepsini tek tek göreceğiz zaten. Eğitim devam ediyor. Çocuklar sosyal hayatlarından kopmadan sanki normal bir hayatı tekrar yaşarmışçasına burada varlar. Hep birlikte şimdi onların yanlarına gideceğiz. Ümit'le beraberiz. Ümit buranın kurucularından. Tomruksuyu mahallesindeyiz, Samandağ'dayız. Ee, bize burada neler yapıldığını anlatır mısın lütfen?
Herkese merhaba. Öncelikle şöyle başlayayım. Bu altı Şubat'taki depremden sonra ilk günlerde biz buranın birkaç gönüllü genci ve dışarıdan gelen İstanbullu, İstanbullu bir gönüllüyle beraber enkazlarda çalışmaya başladık.
Sen buralısın değil mi?
Evet, ben buralıyım. Ee, bizim buradaki gönüllülerin çoğu da buralı zaten. Şu çadırları yeni getirdik. Şu anda işlerini düzenleyeceğiz. Bunlar da birinci sınıftan e, on birinci sınıfa kadar ara derslik, ara derslik olacak.
Derslikler olacak. Kaç öğrenci alacak burası?
On, şu anda biz aldığımız kayıt bin iki yüz öğrenci.
Vallahi şahane.
Evet.
bin iki yüz öğrenci kaldıracak mı burası?
Tabii yani hala çadır geliyor. Şunlardan üç tane, bunlardan daha beş tane gelecek. Bunlar etüt biçiminde olacak. Çünkü onların acelesi yok ya sınav açısından ara öğrencilerin.
Ha, anladım.
Sadece geriye kalmasınlar biçiminde etüt biçiminde olacak. Başlarında öğretmenler duracak ve soru çözüm ve şeyler müfredata bağlı olarak çalışmalarına devam edecekler.
Şahane.
Şurası ana sınıf okulumuz şurada. İsterseniz içinden de çıkın.
E, gidelim oraya doğru.
Buyurun.
Ana sınıfta da var burada.
Tabii tabii. altmış tane okul öncesi çocuğumuz var. Yine gö- gönüllü öğretmenlerimizden Mehmet Ali Bey.
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Özel.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Biraz sizlerden burası hakkında bilgi almaya geldik.
Önceliğimiz e, L G S ve Y K S e, öğrencileri, yani yüksek öğretim kurumlarına geçiş sınavı e, öğrencileri. Yani maalesef e, sınav hala hayatımızda var. Ve maalesef bizim buradaki depremzede öğrencilerimiz e, dinlemiyor, dezavantajla girecekler.
Evet. Sınavlar felaket dinlemiyor değil mi?
Yani yaşadıkları felaketten e, henüz kurtulamadan bir seranın içinde ya da bir çadırın tabii ya da bir çadırın içinde e, nasıl çalışma koşulları nasıl e, çok dezavantajlı girecekler.
Evet. Zihinsel olarak rahatlayamadan, aydınlanamadan. Böyle mi gidelim?
Ve biz bu dezavantajı aslında biraz daha hafifletmek için eğitimlere sekizinci ve on ikinci sınıflardan başladık.
Dayanışma Kütüphanesi.
Aynen öyle. Bu, bunu biz bizim gençlerimiz hazırladılar.
Dayanışma Kütüphanesi. Pinokyo geliyor arkasından. Oz büyücüsü geldi. Oo, peş peşe darbeler indi burada.
Tamam, o kızımıza sadece bir tane değil, iki tane kitap alabilirsiniz.
Oz büyücüsünü alabilir miyim? İki tane alayım mı bunu?
Elbette alabilirsiniz, sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum. Aldım bunları.
Rica ederim. Burası bildiğiniz muazzam bir kütüphane, kütüphane olacak. Bizim çocuklarımız da geliyorlar, kitaplarını alıyorlar. Sonra okuyup gelip değiştiriyorlar. Burada
Sağlık ocağımız var. Wow.
sağlık ocağı ama
Sağlık ocağı. Şöyle gösterelim.
Malezyalılar, Ma- Malezyalılar e, iki, iki doktorumuz var Malezyalıların e, arasında.
Ha?
E, hemşirelerimiz var.
Şahane.
E, ilaçları var. E, onlar bizden küçük bir alan istediler.
Hı.
Biz de zaten kendi çadırları.
Girebiliyor muyuz acaba?
Tabii tabii. Burada da bizim Malezyalı doktor arkadaşlarımız burada muayenelerini yapıyorlar ama zaten çok e, teknik.
Hı. Daha her şey paylaştırılacak zaten. Her şey yerleştirilecek belli.
Tabii tabii. Evet.
Varlığınıza gerçekten hakikaten minnettarız burada. Hanımefendi. Hoş bulduk.
Gönüllümüz Şu, Şule Hanım.
Sizi de bir tanımak isteriz. Şöyle elinize alsanız.
Hocam şöyle.
Böyle duracak bu. Korkmayın, ısırmıyor.
Ha, ay deniyor Allah.
<laughs> Böyle bak. Ee, rüzgara kalmış olduk. Biraz gelin şöyle isterseniz bir şu cenahtan.
Tabii ki, buyurun.
Oo, bak güzelliğe bakın, güzelliğe bakın.
Evet, burası etkinlik.
Şahane.
Etkinlik alanlarımızdan birisi.
Aa,
Hı hı.
şu an resim yapıyorlar burada.
Ee, e, hem etkinlik yapıyorlar, kumaş çantalar yaptılar.
Heykel.
Burada görünüyor.
Ay, insanın bir iç, içi açılıyor ha. Böyle hoşuma gitti.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Böyle çanta boyama çalışmaları yaptılar.
Bakayım.
Onun dışında, aha, tabii ki bakın.
Bakacağım onlara. Allah'ım yarabbi, sanat akıyor adeta. <laughs> Biz biraz daha gezmeye devam edelim. Buyurun beraber gezelim isterseniz.
Buyurun.
Yakışıklı, karizmatik. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ben şu an buraya abimle geldim.
Abin kim senin?
Yusufcan.
Yusuf Can'a selam olsun. Burada ders alıyor musunuz siz de?
Evet, ben on ikinci sınıfım. Burada ders alıyorum.
Aa, şahane.
Çadırlarda.
Sen de çalışıyor musun burada?
Benim kendi okulum açıldı. Ben orada.
Açıldı mı?
Evet.
Bina mı, çadır mı?
Çadırlarda. Çadır.
Ne güzel bir şeymiş bu ya. Gölgelerin içinden gelen Batman. Beraber takılalım biraz ya.
Eda öğretmenimiz.
Eda öğretmenim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim, sağ olun. Ben Eda öğretmen kimdir?
Kim? Eda öğretmen. Kimsiniz efendim?
<laughs> Ee, ben anaokulu öğretmeniyim.
Tanıtsın kendini artık.
Çok memnun oldum.
Ee, depremden sonra burada e, devam etmeye başladım.
Hmm.
Çocuklarla birlikte buradayız.
Burası şimdi anaokulu için mi sınıf?
Aslında sadece anaokulu için değil, biz arada anaokulundan buraya, evet, buraya doğru gelip etkinliklerimizi yapıyoruz.
Biz buraya ayakkabılarla girmeyelim.
Müzik atölyemizi yapıyoruz. Derslerimizi bazen burada yapıyoruz. Bazen e, devam etmek istiyorlar, gitmek istemiyorlar. Çünkü çok güzel etkinliklerimiz oluyor. Çocuklara işte akıl zeka oyunları veriyoruz. Müzik atölyesi için müzik çalıyoruz. Birlikte şarkı söylüyoruz. Ya burada aslında eğitim süreci bittikten sonra bile biz burada kültür ve sanat faaliyetlerine devam ediyoruz.
Çok teşekkürler tekrar verdiğiniz bilgiler için de.
Biz teşekkür ederiz. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Ee, bütün gönüllüleri istiyoruz buraya, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Evet.
Yolunuz açık olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Geldi mi müzisyenler? Bir tane ben böyle gitarlı sazlı bir çocuklar gördüm.
Aa evet evet bir tane sazlı
Ha? Hadi bula- bulalım onları da ya. <laughs> Çektiniz mi bunu? Silin bunu, silin bunu. Kimse görmemeli. <laughs> Allah'tan ters taklaya gelmedik ha. <laughs>
Müzik grubumuz geldi hocam.
Ve burada şu anda evet canlı yayında olmasak da canlı canlı müzik dinlemeye biz gidiyoruz. Bakalım neler oluyor içeride.
Fırtınada gemim aldanmışım, yıkılıp savrulan dünyalarmışım. Önce kuşlar terk etti bu kenti, sonra insanlar birer birer. Fırtınada gemim aldanmışım, kırılgan çaresiz çocuklarmışım.
Var gibi. Önce kuşlar terk etti, gitti. Sonra insanlar terk etti, gittiler. Biz gitmeyeceğiz. Biz burada olacağız. Bunu izleyen herkes de inşallah gönülleriyle, varlıklarıyla burada olmaya devam edeceklerdir. Sizin bu duyurduklarınızla beraber çok daha fazla insanın buraya gözlerini çevirmesini sağlamak amacındayız. Şahaneydi. Tekrar görüşmek üzere. Bizi sinema salonuna götürün bakalım.
Şöyle buyurun. Evet, sadece sinema salonu değil, şöyle düşünmeyin, sinema okulu biçiminde düşünüyoruz. Burada yönetmenleri çağıracağız, kısa film atölyesi, aynen üretim.
Eğitim vereceksiniz yani.
Çünkü şu gördüğünüz gençlerin yaşadıkları şeyleri en insani, en güzel bir biçimde dışarı akıtmaları için sanat büyük bir olanaktır.
Evet, Tomruk Suyu Festival alanındaydık bugün. Cengiz benim bugünkü salıncak arkadaşım. Cengiz ne haber?
İyiyim.
E Batman oradaymış. <laughs> Batman gel sen de buraya. Batman burada, Cengiz burada. Tomruk Suyu'ndan sizlere veda etmeden önce burada yapılanlar hakkında elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştık ama görüntü burada, esas burada. Yapılacak daha çok iş var. Ee, elimizin uzanabileceği daha çok şey var burada. Dokunduğumuz şeyi güzelleştirme imkanımız var. O yüzden bu elleri mahrum etmeyelim, cebimizde saklı tutmayalım. Cebimizdekilerle çıkaralım ve koyalım ortaya. Eksikler çok fazla, bitmiyor. Ne kadar telafi edersek, ne kadar takviye edersek o kadar, o kadar, o kadar iyi olacak. Burası şekillenecek. Aşağı mahallelerdeki çadır mahalleleri, kentleri, her şey yeniden bir düzene girecek. Burada umut bekleyen insanlar var, umut veren insanlar var. Biz de o umuda karşılık vermek durumundayız, değil mi Batman? Yarasa adam. Cengiz sen ne diyorsun?
Nasıl yani?
Ne, ne lazım? Sen ne istersin?
Yani kitap falan.
Kitap. Aha benim kitaplarım nerede? Kitaplarım kaldı içeride. Alırız onları. O zaman Cengiz kitap istiyor. Müzik aletleri istiyoruz. Biz yaşam adına bizi hayata bağlayan ne varsa talep ediyoruz sizlerden. Buradaki insanlar adına. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Haydi bakalım sallanalım mı biraz?
Bu kenti. Sonra anılar birer birer, fırtınada gemim, aldanmışım. Kırılgan çaresiz çocuklarmışım. Fırtınada gemim.
Gölgelerin içinden gelen Batman. Dayanışma Kütüphanesi. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz